I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up.
Ve Kocaeli'den Artvin'e başlayan bir yolculuk. Yaşam için Pedalla projesinde Karadeniz turunu bisikletle gezmeye başlıyoruz. Arkadaşlar çok fena bir yağmura yakalandık. Yasemin Hanım, iyi misiniz?
Bomba ya.
Vallahi. Çok müthiş bir yağmura yakalandık. Şu an Karasu'ya doğru gidiyoruz. Bir 15-20 kilometremiz falan var tahminimce ama deli gibi yağıyor. Deli gibi de gök gürlüyor.
Oo, şimşeğe
Şimşeğe bak galiba. Çok yağıyor, çok. Çok yağıyor.
Yasemin arkada. Çok yağıyor. Dolu yağıyor şu an. Deli gibi dolu yağıyor. Aa! <laughs> Hayvan gibi dolu yağıyor şu an. Koca koca dolu yağıyor. Kaskımdan ses geliyor. Tak tak diye kaskımdan ses geliyor. Ah. <laughs> Bayağı can yakıyor şu an. Ve altına girebileceğimiz hiçbir yer yok. Ah. Oha. Ha. Bak dolunun girdiği yere bak. Dev gibi dolular. Aa! Şurada ağaçlık alan var. Oraya gireceğim. Çok can yakıyorlar. Aa. Aa. Ah. Gel gel. Fotoğraf çekiyor. Oh. Ah. Senin. Şurada. Hadi oğlum. Dur çekme oğlum. Bunu açtık. Yasemin! Yok ama. Aa. Gel gel gel. Şurada. Ağaçların altına girelim gel.
Evet, ben dayak yedim. Ben görmedim.
Vallahi dayak yedim. Omuzlarım yandı. Haydi haydi haydi.
Su içinde, yani su içinde kaldı. Ayakkabılarım yüzüyor şu anda.
Benim de öyle. Yazlık ayakkabılarlayız ikimiz de.
Ya evet.
İyi misin?
Ah, iyiyim ya. Müthiş bence.
Bence de ayaklarımdan su fışkırıyor şu an.
Su böyle fıç fıç diye oturuyor yani ayağıma, evet.
Gel gel gel. İn bisikletten.
Oraya mı gireceğiz?
Aha gir.
Bisikletten inerek geç oradan.
Oh.
Deli gibi ıslandık, deli gibi yağmur yağdı. Sonra doluya çevirdi. Bildiğiniz taş büyüklüğünde dolu yağdı. Canımızı yakmaya başlayınca da sığınacak yer aradık. Şimdi de oturduk. Kahve yapıyoruz.
Gel bakalım. Gel bakalım biraz daha. Dur sakin. Sakin. Vereceğim ben sana. Şuraya gidiyor. Tatlım dur.
O bademlerden yemek için illa hav hav mı demek lazım? Hav hav.
<laughs> Hepsini bitirdim gene ya.
Bitti mi?
Kıyamıyorum, öyle tatlı bakıyor ki.
<laughs>
Sonuncu nimetimizi de verdik.
Arkadaşlar siz de kahve almak isterseniz Instagram DM'den mesaj atabilirsiniz. Evlerinize kargolayabiliriz. <clears throat> Biliyorsunuz kışın kahve satarak geçiniyoruz. Siz de kahve almak isterseniz Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Bir şey görünüyor mu bilmiyorum ama Yasemin önde. Çok geçe kaldık. Selam millet. Kaskımı biraz çıkardım. 5 dakika kafamı dinlendireceğim. Kaşınmaya başladı çünkü. Efendime söyleyeyim, Akçakoca'ya geçiyoruz bugün. Bu 3. günümüz herhalde. Akçakoca'ya geçiyoruz bugün. Belediye başkanının eşiyle görüşeceğiz. O bize konaklamaya yer ayarlayacak diye tahmin ediyoruz. Gayet keyifli bir yol, dümdüz bir yol. Bugün toplamda 45 kilometrelik bir yolculuğumuz var. Bunun yarısını gittik zaten. Çok bir şey kalmadı. Yol dümdüz ve asfalt olduğu için müthiş keyif aldık. Yağ gibi kayıyoruz yani yolda. Müthiş. Bugüne kadar, yani 3 gündür bugüne kadar kullandığımız en iyi bisiklet yolu oldu burası. Dev gibi bir emniyet şeridi var. Ve asfalt şahane. O yüzden hiç problem çekmiyoruz. Şimdi Akçakoca'ya doğru yola gidiyoruz. Yasemin biraz geride kaldı herhalde. Görünüyor mu şu an bilmiyorum. Millet selamlar. Bisiklet yolculuğumuzun 4. günü ve ilk defa tünele giriyoruz. Tünele girdiğinizde siz de böyle bir yolculuk yaparsanız tünelin sağında ve solunda yaklaşık 1 metrelik kaldırımlar var. Siz de kaldırımdan gidin. Bisiklet sürmeyin, elinizde götürün. Ben de öyle yapıyorum şimdi. Yasemin'i bekliyorum. Ona da diyeceğim kaldırımdan gidelim diye. Çünkü yol çok tehlikeli. İçerisi karanlık. Her ne kadar fosforlu kıyafetlerimiz olsa da bazıları ışığı yakmadan tünele girdiği için göremeyebilir. Bu da kazaya sebep olabilir. Bu yüzden yolun kenarındaki, tünelin sağındaki ve solundaki bu kaldırımlardan yürüyerek devam edeceğiz. Bir şey geliyor. Birinci tünel bitti. Ama önümüzde iki tünel daha var. İki tane görünüyor yan yana. Daha kaç tane var bilmiyorum. Üçüncü tünelden çıkıyoruz ve karşımızda dördüncü tünel var. Bitmiyor, daha bisiklete binemedik. Peş peşe tüneller var. Dördüncü tünelden çıktık ve beşinci tünel. Ben böyle bir şey görmedim. Peş peşe 5 tünel. Bisiklete hiç binmedik. Belki 4-5 kilometrede de yürüyoruz. İlk defa böyle bir şey görüyorum ben. Peş peşe 5 tünel. Dip dibeler. 5. tünel bittikten sonra bir 10 dakika 15 dakika bisiklet bindik. 6. tüneli bitirdik şimdi. Bu 6. tünelde. Şu ileride de 7. tünel var. Hayatımın hiçbir döneminde bir günde 7 tünel geçmedim herhalde. Arkadaşlar Zonguldak Ereğli'ye geldik. Burada Ereğli Belediyesi bize sağ olsun oda ayarlamış öğretmen evinden. Ereğli Belediyesi'ne de çok teşekkürlerimizi sunarız. Benim bir üst kat, Yasemin'in bir alt kat.
Yarın barınağa gideceğiz. Barınakta hayvanları ziyaret edip mama dağıtacağız. Siz de mama göndermek isterseniz Instagram DM'den mesaj atın. Hayvanlara mama götürüyoruz. Barınaklara, sokaktaki hayvanlara vesaire mama dağıtıyoruz. Videoda şimdilik bu kadar. İlk 4 günümüz böyleydi. Çok fazla video çekemedik acemisi olduğumuz için. Yavaş yavaş sisteme oturtuyoruz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.